Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Alize Angora Gold simli iple bir model çalışmak istiyorum. yüz gramı beş yüz metre olan bir ip. Burası da renk numarası. Öncelikle modelimi üç numara şiş ile çalışmak istiyorum. Modelim beş ilmek ve katlarından oluşuyor. beş ilmek ve katlarına aralara ikişer tane de ters ilmek bıraktım. yedi ve katlarını hesapladıktan sonra iki tane ilmek ilave etmeniz gerekiyor. Ben ilmeklerimi ayarlayarak şişime taktım ve hemen örgümün anlatımına geçiyorum. Örgümün ilk sırasındayım ve arka taraftayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burası ara modelim için verdiğim boşluk. Sonraki bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arada tekrar iki ilmeğimi düze çeviriyorum. Bu model özellikle ara model uygulamadım ki istediğiniz yerde çok rahat kullanabilmenizi istediğim için sade halini görmenizi istiyorum. iki, dört, beş ilmek ters olarak örüyorum. iki ilmek arada düz olarak örüyorum. Ve tekrar beş ilmek ters örerek devam ediyorum. Kalan iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ve arka taraftan örgümü tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Tekrar ilmeklerimi aynen oldukları gibi örmeye devam ediyorum. Düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Aradaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzünden ikinci sırayı da bu şekilde tamamladım. Örgümün tekrar arka yüzüne geçiyorum ve üçüncü sırayı örüyorum. Bu sırada da herhangi bir işlem yapmıyorum. Sadece ilmeklerimi aynen örüyorum. beş ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgüör nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz.
Üçüncü sırayı arka yüzden tamamlayarak ön tarafa geçtim. Şu anda örgümün dördüncü sırasındayım ve ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi önce ters olarak örüyorum. Bu beş tane ilmeğe geldiğim zaman bir, iki, üç, dört ve beş tane. Hepsini düz örerek bir defada kesiyorum, topluyorum ve ilmeklerimi çıkartıyorum. Bu şekilde beş tane ilmeği bir taneye düşürdüm. Bu bir tane düşürdüğüm ilmeğimi diğer şişime geri aktarıyorum ve bu ilmeğimin içerisinden bir tane yeni ilmek alıyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Aynı ilmeğin içerisinden bir tane daha ilmek çıkartıyorum. İpimi bir kez doluyorum. Bir kez daha ilmek çıkartıyorum ve bırakıyorum. Burada beş tane ilmeğimi bir taneye düşürdüm ve bu bir ilmeğin içerisinden bir, iki, üç, dört, beş tane yeni ilmek çıkarttım. Devam ediyorum. Aradaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane olan düz ilmeğimi bir defada keserek topluyorum. Sonra bu teke düşürdüğüm ilmeğimi diğer şişime geri aktarıyorum. Bu ilmeğimin içerisinden bir doluyorum. iki doluyorum. üç defa ilmek çıkartıyorum. Aradaki doladığım ilmeklerle birlikte toplamda beş tane ilmek elde ediyorum. Araya dediğim gibi ben iki tane ters ilmek bıraktım. Bu ara bölümünü istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi önce düz örerek kesiyorum. Sonra bu ilmeğimi şişime geri takıyorum. bir, doluyorum iki, bir kez daha örüyorum üç, doluyorum dört, bir kez daha örüyorum. Tam beş tane yeni ilmek elde ediyorum. Kalan iki ilmeğimi ters örerek tamamlıyorum. Örgümün arka tarafına geçtiğim zaman bu ilk başlangıçtaki işlemleri burada tekrar etmeye başlıyorum. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki beş ilmeğimi ters örerek devam ediyorum. Tekrar arada iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. beş ilmeğimi ters örerek devam ediyorum.
Hem bayan örgülerinde hem bebek örgülerinde hem burgu modelini alternatif olarak istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. İster bu şekilde sade, ister ara modeli ile çeşitli fikirler üretebilirsiniz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki ilmeklerimi ters ördüm. Sonraki ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum. beş ilmek düz, iki ilmek ters şeklinde ilmeklerimi hiçbir değişikliğe uğratmadan aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Tekrar arka yüze geçtiğim zaman ilmeklerimi aynen örerek geliyorum. Eğer örgünüz çok sıkı ise bu sırada bu beş tane ters ilmeği biraz gevşek bırakarak örün ki ön yüzde toparlarken zorluk yaşamayasınız. Bu şekilde modeli uyguladıktan sonra üç sıra arada boşluk veriyorum ve tekrar ön yüze gelince modelimi tekrarlıyorum. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. beş tane olan düz ilmeğe gelince bu beş ilmeği birlikte önce düz örerek kesiyorum. Sonra bu kestiğim bir tane kalan ilmeğimi şişime geri alıyorum. Bu ilmeğimin içerisinden bir tane yeni ilmek çıkartıyorum. Bir kez ipimi doluyorum. Bir kez daha çıkartıyorum. Bir kez doluyorum. Bir kez daha çıkartarak beş tane yeni ilmek elde ediyorum. Arada tekrar iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. beş tane olan düz ilmeğime gelince önce bu beş ilmeği düz örerek kesme işlemi yapıyorum. Ve hepsini bir kere de toplayarak tek ilmeğe düşürüyorum. Tek ilmeğimi diğer şişime geri alıyorum ve bu ilmeğin içerisinden beş tane yeni ilmek çıkartıyorum. Burada tek ilmeğimizin içerisinden yeni ilmek çıkartmamızın amacı örgümüzün bir tarafa doğru kaymış bir görünüm elde etmesini sağlamak istiyoruz. Bu normal beş ilmeğin içerisinden de yeni beş ilmek çıkartabiliriz ama aynı görüntüyü elde edemeyiz. Bu beş ilmeği bir kere de topluyorum ve bu bir tane ilmeği şişime geri alıyorum. Bu bir tane ilmeğin içerisinden beş tane yeni ilmek çıkartarak Sayısını eski haline getirmiş oluyorum. Örgüm ilerlediği zaman bu şekilde görünen bir model. Burada hepsini bir arada toplayıp tek ilmekten çıkarttığımız için bakın modelimiz bir tarafa doğru kaymış ve oradan tekrar artmış, hafif böyle yan görünümlü bir model oluyor. Aralara dediğim gibi iki tane ters ilmek bıraktım. Siz bunu istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Burası da modelimin arka yüzü. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.